Dış ses, bir hava aracının uçabilmesi için ona etki eden kuvvetlerden hangilerinden bahsetmedik?
Ağırlık, taşıma ve sürükleme kuvvetlerinden bahsettik hocam. Sanırım bir itki kuvveti kaldı.
Güzel. Şimdi sıra itki kuvvetinde. Uçakların üzerine etki eden bir diğer kuvvet ise itkidir. İtki, sabit kanatlı hava araçları için hayati bir öneme sahiptir. Çünkü bir uçağın kanatlarından taşıma kuvveti elde edebilmesi için belirli bir hız gereklidir. Bu hızsa uçağa itki kuvveti sağlayan motorlar tarafından üretilir. İtki olmadan uçağın hava içinde ilerlemesi ve dolayısıyla taşıma kuvveti oluşturması mümkün değildir. Şimdi dış ses, anlattıklarımdan hareketle düşün bakalım. İtki kuvvetinin oluşması için bize ne lazım?
Hocam, uçağa itki kuvvetini sağlayan şeyin motor olduğunu söylediniz. Yani motor.
Doğru. İtki kuvvetini oluşturmak için hava araçları farklı türde motorlar kullanır. Örneğin piston motorlar, jet motorlar, turboprop motorlar ve elektrikli motorlar gibi çeşitli sistemler itki sağlayabilir. Her motor türü farklı uygulamalar ve ihtiyaçlar için tasarlanmıştır. Örneğin küçük pervaneli uçaklar genellikle piston motorlar kullanırken büyük yolcu uçakları jet motorlarıyla donatılmıştır. Elektrik motorları ise özellikle insansız hava araçlarında yaygın olarak kullanılmaktadır. Hatta şu anda gördüğünüz bu basit kağıt uçağın bile bir itkiye ihtiyacı vardır. Kağıt uçağı fırlattığınızda ona bir itki kuvveti uygularsınız. Bu itki uçağın belirli bir hızda ilerlemesini ve kısa süreliğine havada kalmasını sağlar. Ancak kağıt uçakta motor olmadığı için itki kuvveti sadece başlangıçta uygulanır ve zamanla sürükleme kuvveti nedeniyle hız kaybeder. Peki sabit kanatlı bir hava aracı için motorlarımızın sağlaması gereken itkiyi nasıl hesaplayabiliriz? Öncelikle şunu hatırlayalım. İtki kuvveti sabit kanat hava araçlarını hızlandıran bir etmendir. Ağırlığını taşımaya katkıda bulunmaz. İtki kuvveti iki temel faktöre bağlıdır. Birincisi sürükleme kuvveti, ikincisi hava aracının belirlenen sürede hızlanması için gerekli olan ivme. Öyleyse şimdi formülümüze geçelim. Formülümüzde bulunan F gerekli olan itki kuvvetini, D sürükleme kuvvetini yani drag kuvvetini, M aracın kütlesini, A ise belirlemiş olduğumuz ivmelenmeyi gösterir. Evet arkadaşlar, bu modülümüzde temel uçuş kuvvetlerine, kuvvetler arasındaki dengeye, kanat profili terimlerine değindik. Diğer modülümüzde stabilite konusunu inceliyor olacağız. Görüşmek üzere.